Kullandığınız her sözcükle bir anlaşma imzalarsınız. Hem kendinizle, hem karşınızdakiyle, hem de tüm evrenle. Bir insan gelecekte ne yaşayacağını merak ediyorsa, bugün ne konuştuğuna baksın. Muhtemeldir ki bugün en çok konuştuğunuz şey yarının deneyimi olacak. Bela insanın diline bağlıdır. Sadece olmasını istediğiniz şeyleri söyleyin. Ben hasta olmak istemiyorum yerine, ben sağlıklıyım. Yaşlanmak istemiyorumun yerine, ben her daim genç kalıyorum. Yaşlanmak istemiyorum diyen insanların oradaki odağı yaşlanmaktır mesela. Ve sonucunda yaşlanmak kaçınılmazdır. Öyle ki beyin negatifi algılamaz. Söylenen her sözü gerçek kabul eder. Mesela siz unutma dediğinizde onu unut olarak alır. Onun yerine aklında tut demek daha doğrudur. Birisine panik yapma dediğinizde daha fazla panik olacaktır. Bunun yerine sakin ol demek daha uygundur. Bu yüzden ne yapmak istediğimizi değil, ne istiyorsak onu söylemeliyiz. Birisi size eğer sizi gördüğünde hasta gibi görünüyorsun dediğinde, eğer siz buna inanır ve onaylarsanız bu anlaşmayı imzalamış olursunuz ve çok fazla sürmeden hasta olacağınıza dair sizi temin ederim. Hastalık demişken, bazı insanlar var hastalıklarına sıkı sıkı sahip çıkan. Benim şekerim var, benim tansiyonum var, benim... Benim diyerek siz bu kadar sahip çıkarsanız o hastalık da sizi hayatta bırakmaz. Çünkü ben diye başlayan her cümleyi bilinçaltı sahiplenir ve emir kabul eder. Bazen de kişi burada kurban olmayı seçer, hatta bazen bundan hoşlanır bile. Çünkü o hastadır ve çevresinden daha önce görmediği ilgiyi görüyordur. Farkındalığı olan kişi ise o noktada bedeninin kendine verdiği mesaja bakar ve şu soruyu sorar. Bilmem gereken şey ne? Hayatımda neyi değiştirmem gerekiyor? Neden ben değil? Nerede hata yaptım ve bu hastalıkla bedenim beni uyarıyor demeliyiz.
Büyüklerin çok söylediği bir söz vardır. Bir şeyi kırk kere söylersen olur. Hiç düşündünüz mü neden acaba? Çünkü dil neyi çok söylerse bilinçaltı onu gerçek kabul eder. Beyin onu gerçekleştirmek için harekete geçer. Olumlu konuşmak ve düşünmek işte bu yüzden çok önemlidir.